Hayrola? Yine kimi gıcık ettin de saklanıyorsun burada? Ne oldu?
Lütfen git, seninle uğraşamam şimdi.
Ne olduğunu söylesene.
Lütfen beni yalnız bırakır mısın?
Bırakmıyorum. Ne olduğunu anlatana kadar da buradayım. Yeter artık. Göz pınarlarım kurudu.
Bütün bunları sana niye anlatıyorum ki? Gıcığın tekisin zaten.
Allah bravo. Yani bu kadar sıvı kaybına rağmen kavgacılığından hiçbir şey kaybetmiyorsun. Hani benim de gözlerim yaşardı ama bize mendil kalmadı işte. Ne yapacaksın şimdi?
Ne bileyim. Otele gideceğim. Bahri Hoca ile konuşacağım. Annemin nerede olduğunu mutlaka biliyordur.
Bence çok erken pes ediyorsun.
Ne yapayım? Hiç bilmediğim bir şehrin sokaklarında mı koşayım?
Hayır, sokaklarda koşmana gerek yok. Ne bileyim, havaalanına gidebilirsin. Hem belki de annen gitmemiştir daha. Sonra Almanya'ya her saat başı uçak yok ki.
Çok aptalım ya. Mektubu alır almaz koşsana havaalanına.
Hakikaten aptalsın.
Sen bana böyle diyemezsin.
Ben sadece sen dedin diye aptal.
Ben derim, sen diyemezsin.
İyi, tamam. Olaylara adapte olmakta güçlük çekiyorsun diyelim o zaman. Bu da bir tıp öğrencisi için hiç de avantajlı bir şey değil.
Mert.
Tamam.
Nasıl gidiliyor havaalanına?
Şöyle. Buradan motora atlıyoruz. 15 dakikada havaalanındasın.
Ne motoru? Ben o şeye binmem. Hem seninle hiç binmem.
Korkuyorum demiyorsun da. Yürü hadi, geç kalıyoruz.
Ben hiçbir şeyden korkmam bir kere.
Kendin ol yeter, sen beni bulunca aşkımızı arama. Seni yorunca anlamı olmaz, sorular kadar cevabı olmaz, sorular zarar, kendin ol yeter.
Ne oldu sırf Zeka Bey? Almanya'ya her saat başı uçak yok ki.
Ne bileyim kızım, saat başından da fazla uçak varmış. Hem sen teyzenin nerede yaşadığını bilmiyorsun.
Ya biliyordum da sonra oradan taşındı. Düsseldorf'taydı. Galiba Berlin'e geçti. Ya nereden bileyim, teyzemle o kadar yakın değildik ki.
Buradan bir şey çıkmayacak Deniz. Gel biz otele gidelim. Sen de Bahri Hoca ile konuşursun.
Kadına bir kez daha anons ettirsek mi?
5 kez anons ettirdik. Dayak mı yiyelim senin yüzünden?
Acaba güvenlikten kontrol ettirebilir miydik?
Adam gizli bilgi veremem dedi ya Deniz. Aa, ne kadar inatçıymışsın sen ya.
Ya bir daha sorsak?
Olmaz. Hadi gel Deniz. Gel, bir şey çıkmıyor.
Ya senin için söylemesi kolay. Annem gidiyor diyorum sana ya.
Bak bir iyilik yaptım. Benim burnumdan getirme. Başlama gene.
Sen git Mert ama ben bekleyeceğim.
Neyi bekleyeceksin? Deli misin sen ya?
En azından akşama kadar bütün uçakları bekleyeceğim burada.
Olmaz öyle şey. Hemen gidiyoruz buradan.
Sağ ol Mert ama bekleyeceğim.
Allah Allah. Kızım ya annen sabah uçağıyla gittiyse?
Ya gitmediyse?
İçeride bekleseydik bari.
Olmaz, baksana kaç tane kapı var, kaçırabiliriz. Ben burada bekleyeceğim.
Dur abla, hap geçmesin. Bozuk param vardı şuralarda bir yerde.
Hemen ileri çek kardeşim.
Ne oldu abla?
Allah rızası için ileri çek.
Abla taksimetre çalışıyor.
Tamam tamam. Saat 6 oldu, gitmeyecek bu kız.
Aa, Meryem merak etme, ben otelin önündeyim. İndin mi sen?
Yok Bahri, ne inmesi? Ben gidemiyorum, Deniz burada.
Ne?
Kaldırımın kenarına oturmuş beni bekliyor yavrum.
Çok sevindim.
Ne diyorsun Bahri?
Bak Meryem bugün...
Bahri, ben gidemeyeceğim galiba.
İyi ya, ben de onu söylüyorum Meryem. Gitme diyorum işte.
Ama
Bak, burada çok daha iyi tedavi koşulları yaratabiliriz sana.
Bahri,
Almanya'ya gitmenle burada kalman arasında tedavi açısından hiçbir fark yok. İnan bana.
üstelik burada kızımı uzaktan da olsa görebileceğim. Hiç değilse aynı göğün altında, aynı kentte yaşadığımızı bilirim ölürken.
Meryem, sen hemen alandan geri dön. Bana Deniz'in numarasını ver, ben onu oradan alırım. Sen de git bir otele yerleş. Akşama ayrıntılı konuşuruz, tamam mı?
Tamam. Kızılay'a dönüyoruz.
Deniz, ben Bahri. Neredesin?
Ben
Deniz?
havaalanındayım. Annemi bekliyorum.
Deniz, annen sabah uçağıyla gitti. Oradan bir yere ayrılma, gelip seni alacağım, tamam mı?
Gitti mi?
Evet gitti. Merak etme, ben biraz sonra oradayım.
Sabah uçağıyla gitmiş annem.
Ben demiştim sana zaten bunu.
Bahri Hoca geliyor.
Ne gerek vardı canım, biz giderdik.
Bana oradan ayrılma dedi.
Tamam, bekleriz o zaman. İyi misin sen Deniz?
Annem gitmiş. Gerçekten gitmiş annem.
Deniz.
Deniz?
Bahri hocam.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi çocuklar.
Ben motorla geldim. Onunla dönsem daha iyi olur.
Peki, sen bilirsin.
Kendine çok dikkat et, tamam?
Her şey için çok teşekkür ederim Mert.
Görüşürüz.
Hadi Denizciğim, arabaya geçelim.
Annem nereye gitti?
Sanıyorum Deniz, annen sana gerekli açıklamayı yaptı. Benden daha fazlasını bekleme.
Annem nereye gitti bilmek istiyorum.
Bu bilginin sana ne yararı olacak Deniz?
Uçağa binip peşinden gideceğim.
Lütfen mantıklı olmaya çalış.
Gideceğim. Nesi mantıksız bunun?
Param var mı?
Yok ama...
Pasaportun var mı?
Yok.
Denizciğim, şimdi buradan eve geçelim, olur mu? Bunları daha sonra ayrıntılı konuşuruz.
Ama...
Anneni ilk günden hayal kırıklığına uğratma. Şimdi otele gidelim, eşyalarını toplayalım, sonra da eve geçelim. Lütfen. Deniz, yeni evine hoş geldin. Hadi girelim mi?